Selam can dostlar. iki Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat yirmi bir kırk dokuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek ve Terazi burcunda olacak bu güneş tutulması. Terazi burcunun on derecesinde gerçekleşiyor ve Güney Ay düğümüyle çok yakın bir mesafede. Saros döngüsü olarak baktığımızda ise sekizinci Saros döngüsünde gerçekleşiyor ve bu biraz sıkıntılı. Çünkü Güney Ay düğümünde oluşan e, tutulmalar genelde başlangıçları değil de sonlanmaları, bir şeyleri tamamlamaları gösterir. O yüzden de hani e, geçmişten gelen yapılan yanlışların onların e, sonuçlarını almak ya da iyi bir şey yapıldıysa geçmişte onların e, iyi sonuçlarını almakla e, ilgili olacak bu konular diyebiliriz. Şimdi yükselen burcu İkizler Burcu e, yükseliyor ve Merkür de burada e, tutulmayla birlikte bu beşinci evde gerçekleşiyor. Peki beşinci ev yöneticiler, sanat camiası, spekülasyonlar, eğlence yerleri, ülkenin gençleri ve e, doğumla e, alakalı, doğurmakla alakalı e, ve bunlarla alakalı gündemleri biraz daha gün yüzüne getirecek, onları daha fazla konuşulmasını sağlayacak. Türkiye'nin haritasına koyduğumuzda ise bu üçüncü evde Mars'ın üzerinde bir tutulma gerçekleşiyor ve bu üç dokuz aksı, yani uluslararası ilişkiler, işte eğitim konuları, trafik ve her türlü ulaşım, yayıncılık, televizyon, öğrenciler, anlaşmalar, sözleşmeler, ticaret, uluslararası ilişkiler, dini konular, bunlarla alakalı pek çok olayın e, gündemimize geleceğini, biraz sıkıntılı gündemlerin geleceğini anlatıyor diyebiliriz. Güneş tutulmasını e, altı ay e, gibi söylense de bir yıla yaygın bir süreci vardır. Bu tutulmaya benzer en yakın iki bin altıda gerçekleşmiş bir tutulma. Bu iki bin altıdaki hayatınızda neler oldu, dünyada neler oldu? Eğer onlara biraz bakarsanız benzer özellikte bazı gelişmelerin olabileceğini söyleyebiliriz. Güneş tutulmaları genelde toplumsal olaylar, ani gelişen ve hızlı gelişen olaylardır. Öncü olduğu için de öncü bir burçtur terazi. O yüzden de daha hızlı sonuçları alacağımız gösteren göstergeleri görüyoruz. Peki burada Bir de su üçgenimiz var. Aslında böyle üçgenleri severiz biz. Ama bu su üçgeni biraz zorlayıcı bir üçgen. Yani çok sevilesi bir üçgen değil maalesef. O yüzden de Mars, Satürn ve Venüs hattında oluyor. Yani Yengeç, Balık ve Akrep burçları arasında. Bu bunlar biraz işte baskı yapmak, kurban etmek, güvensizlik duymak, biraz rahatsızlıkları meydana getirmekle alakalı bazı gündemleri getirebilir. Terazi burcu bel bölgesi, böbrekler, omurga bunlarla alakalı bir yapısı vardır. İşte romatizmalar, siyatikler falan. Bu rahatsızlıkların biraz art, artabileceğini söyleyebiliriz. Bu su üçgeni olduğu için de yediğimiz içtiğimiz yiyeceklere, içeceklere biraz dikkat etmemiz gerektiğini de ifade ediyor. Mars'ın burada e, sert e, açıları da var. Evet, iyi bir açısı var ama sert açısı da var. Bu bize e, diyor ki güvenle alakalı, e, güvenliklerle alakalı e, bazı sorunların olduğunu, bu sorunların birazcık e, daha fazla gün yüzüne çıkabileceğini gösteriyor. Haritadaki Ceres'e baktığımızda işte yaptığımız e, üretim, her ne üretiyorsak, her ne yapıyorsak tam olarak karşılığını alamadığımızı, burada zorlandığımızı gösteriyor. Zaten yaşadığımız an diliminde bunları hep birlikte yaşıyoruz zaten. Bunların hepsini biliyoruz. Ee, Türkiye'nin haritasına koyduğumuzda Terazi burcunda e, ki Mars'ın üzerinde gerçekleşiyor. İşte çocuklar, okullar, bunlarla alakalı pek çok gündemin hayatımıza geleceğiyle pek çok şeyin gündemde olduğunu görüyoruz. Zaten bunları haberlerde de, yakın çevremizde de, çocuklarımızda da görüyoruz. Anlaşmalar, sözleşmeler, ticari olaylarda pek çok sıkıntının da olabileceğini söyleyebiliriz. Buralarda biraz daha dikkatli davranmakta fayda var. Ee, biraz spekülasyonlara açık bir durum. Çünkü beşinci evde gerçekleşiyor ve beşinci ev spekülasyonlara çok açıktır. Borsada ya da başka e, yerlerde. On, o gibi olayların daha fazla dönebileceğini anlatılı, e, anlatılıyor. Uluslararası ilişkilerde biraz zorlanmaların olabileceğini, bu konuda e, ülke yöneticilerin e, zorlanabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda bu tutulma Daha çok Pasifik Okyanusu'nda gözlemlenecek ve Arjantin tarafında biraz gözlenecek. Oralarda biraz daha sarsıcı olaylar olabilir. Bunlara birazcık dikkat etmekte fayda var. İşte Almanya ve Belçika birazcık bu konuda daha fazla etkilenebilecek ülkelerden birisi, çünkü bu tutulmaya yakın onların gezegenleri mevcut. O yüzden de biraz daha hani e, yapacağımız her şeyin bitecek, hayatımızdaki bitecek her şeyin aslında bir e, başlangıca yol açacağını da bilmekte fayda var. Bu ilişkilerin, e, pek çok ilişkilerin, ikili ilişkilerin, evlilik ilişkileri olabilir, ortaklık olabilir, anlaşma ve sözleşmeler olabilir. Bunlarla alakalı pek çok bitişin göstergesi. E, ama bu bitişler tabii ki yeni bir başlangıç, yeni daha iyi bir e, şeye başlamak için fırsatta yaratacaktır. Hukuksal konuların çok fazla ön planda olduğu, geçmiş davaların da ortaya çıkacağı, geçmişte yapılmış pek çok suçun e, şu anda tekrardan e, hayatımıza girip bunların, e, bu davaların görüleceği ve orada pek çok konunun ortaya çıkacağı ve e, daha fazla bilgilen, e, bilgilenebileceğimiz bir durumu da gösteriyor diyebiliriz. Şimdi e, burçlara tek tek geldiğimizde Koç burçları ilişkiler e, konusunda evlilik ilişkisi olsun, e, ortaklık ilişkileri olsun, e, yedi bir aksında gerçekleşiyor. bir yedi aksında gerçekleşiyor. Eğer e, evliyseniz boşanmayla alakalı ya da ortaklığınız varsa ortaklığınızı bitirmeyle alakalı olabilir. Eğer böyle bir durumunuz yoksa evlilikle alakalı bir arkadaşınız vardır, bir e, ya da birisiyle ortaklık kurmak istiyorsunuzdur. Bununla alakalı gündemleriniz daha fazla olacaktır. Boğalara geldiğimizde onlar biraz daha hayatlarında daha fazla bir koşturmaca, daha fazla iş arkadaşlarıyla iletişim kurma, orada bazı adaletsiz durumları görme noktası olabilir ya da evcil hayvanlarınızla alakalı bazı sağlık sorunları da olabilir, sizin de olabilir. Bunlara biraz dikkat edin. altı on iki aksı e, işliyor burada çünkü. İkizlere geldiğimizde onların beşinci ve on birinci evleri. Onlar biraz daha şanslı diyebiliriz. Şans evlerinde, çocuk evlerinde, arkadaş evlerinde gerçekleşiyor. O yüzden de biraz daha hani arkadaşlarından, çocuklarından Bazı haberler, bazı bitişler ve başlangıçları öğrenebilirler. Böyle bir durumları var diyebiliriz ikizlere. Yengeçlere geldiğimizde onlar ev, yuva, aile, iş konularıyla çok daha fazla haşır neşir olacaklar. Evlerinde tadilat, tamirat olabilir ya da anne ve babalarıyla alakalı bazı gündemler gelebilir. Bu altı aylık, bir yıllık süreç içerisinde daha fazla bunlarla uğraşabilirler ya da daha fazla hani taşınma durumları da gerçekleşebilir. Bu böyle bir olayları gerçekleşecek diyebiliriz. Aslanlara geldiğimizde onlar üç dokuz aksında gerçekleşecek. Kardeşleriyle, yakın çevreleriyle, komşularıyla, inançlarıyla, ticaretleriyle, eğitimleriyle alakalı pek çok gündemi yaşayacaklar diyebiliriz onlar için. Tera, Başaklara geldiğimizde onlar para evlerinde ve kendilerine olan güven evlerinde gerçekleşiyor. iki sekiz aksında gerçekleşiyor. Parasal konular, biraz daha fazla para harcama noktası olabilir ya da daha fazla para kazanma noktası olabilir. Bu konular çok daha fazla gündemlerinde olacak. E, harcamalarınıza dikkat edin diyorum sevgili Başaklar. Terazilere geldiğimizde onların birinci, bir ve yedinci aksları gerçekleşecek. Onlar kendi hayatlarında pek çok şeyi, bugüne kadar hani sevmedikleri pek çok şeyi bırakıp yeni bir başlangıç yapacakları bir zaman dilimi. Ama önce bırakacaklar, sonra başlayacaklar. Bir şeylerin artık hayatlarında bittik, bittiğini ve bir şeyleri artık daha düzgün bir şekilde yapmaya çalıştıkları bir süreç diyebiliriz. Akreplere geldiğimizde onların on ikinci evlerinde gerçekleşiyor. on iki altı aksında gerçekleşiyor. Biraz daha içsel bir yolculuk. İnançlarında, rahatsızlıklarında bu gibi konuların daha fazla gündeme gelebileceğini söyleyebiliriz. Biraz daha fazla dinlenmelerini öneririm. E, akreplerin biraz daha hani içsel yolculuklarını yaparken kendilerine acımasız davranmasınlar. E, biraz daha rahat davranmaya çalışın. Dinlenmeye çalışın e, derim akreplere. Yaylara geldiğimizde onlar on birinci evlerinde arkadaş çevreleri, on bir beş aks e, işliyor orada da. Arkadaş çevreleri, çocuklarıyla alakalı pek çok konunun, gündemin oluşabileceğini, yeni bir çevreye girmeden önce eski çevrenin çıkıp yeni bir çevrenin girdiğini görebilirler. Böyle olayları yaşayabilirler. Oğlaklara geldiğimizde onlar onuncu evlerinde karşılıyorlar ve O e, oğlaklar iş hayatları, anneleri, e, aynı zamanda kadersel bazı değişiklikler ve e, evleriyle alakalı, aileleriyle alakalı bazı gündemler olabilir. İşten çıkabilirler e, ya da yeni bir e, iş başlangıcı ya da bir terfi alabilirler. E, eğer iyi bir şey yaptıysanız terfi edebilirsiniz. Yani işin açıkçası bu. Peki kovalara geldiğimizde onlar uluslararası ilişkiler, yurt dışına e, çıkma bağlantıları ya da e, farklı kültürleri görme, e, üniversite ya da uzmanlaşma gibi konularının, gündemlerinin daha fazla olabileceğini söyleyeceğimiz bir zaman dilimine giriyorlar. Ve balıklara geldiğimizde onlar biraz daha miras, bankacılık, bu sekiz iki aks işliyor burada. Oradaki e, pek çok olayın ortaya çıkacağını, eğer rahatsızlıkları varsa bu rahatsızlıkların ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Biraz daha dikkatli olmalarında fayda var. Eğer bir rahatsızlığınız varsa bunun da iyileşmesi yönünde de bir sonuçta olabilir diyorum. Ee, olabildiğince kısa anlatmaya çalıştım tüm burçları. Bu süreç içerisinde hangi çakralar biraz daha fazla çalışıyor derseniz, sakral çakramız, mide çakramız ve kalp çakramız daha fazla çalışacak. Ve bu buralarda bu çakraların dengesinin biraz bozulabileceğini ve tekrar dengeleme gerektiğini söyleyebilirim. Bu konuyla alakalı yine bir video çekerim. Bu çakraları nasıl dengeleriz, ne yaparız diye. O yüzden de e, hafif sporlar yapın, bitişlerin sizin hayrınıza olduğunu bilin ve kendinizi olabildiğince sağlıklı tutmak için yediğiniz içtiğinize dikkat edin diyorum. Bitişlerin olduğu çok da sevilesi bir güneş tutulmasına doğru gittiğimizi e, bilin istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.